Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Sevgili dostlar, videoda böyle yankılama olabilir. Çünkü taşınma sürecindeyim. Bir yerden başka bir yere taşınıyorum. Bu bağlamda hani ışık, görüntü, kamera, ses sıkıntılar olabilir. Sizleri habersiz bırakmama adına videoları çekiyorum. Elimden gelen en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Bu sorunları inşallah ilerleyen zamanda çözeceğim. Şimdilik bu şekilde idare edin. İnşallah düzelecektir diyorum. O zaman dünyadan Türkiye haberleri, ilginç haberler, ilginç konular. Bilal Feyza ile haber bombardımanı, bodoslama konular. Buyurun video dostlar. İlk olarak Azerbaycan'la başlıyorum. Can kardeş Azerbaycan'ın başkanı İlham Aliyev Bulgaristan'da iş gezisinde. O iş gezisi. E önemli canım, iş gezisi. Para lazım. Yapacağımız operasyonlar, yarım bıraktığımız harekatlar var. Karabağ'ın üçüncü harekatı, Hankenti'nin kökten temizliği, oradaki ayrılıkçı daşnak kafaların kafasına taşları tak tak indirme ve Zengezur koridorunun açılması. Bu bağlamda bolca paraya ihtiyaç var ve Avrupa, Balkanlar, Eurocukları hazırladılar. Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber hamlelerimize, adımlarımıza devam ediyoruz. Azerbaycan'ın gazı Türkiye üzerinden Balkanlara, Avrupa'ya satış, ticaret devam. Bir tarafta savaş, bir tarafta ticaret, hayat öyle. La Zangoç Avrupa, Eurocukları sağlam hazırla. Sağlam. Zıt zıt sırası bizde, Türklerde. Devam. Çin-Tayvan gerilimi ve Tayvan'dan böyle bir haber ilk kez geliyor. Bunu söylüyor Tayvan basını. Ne mi? Ne oluyor? Tayvan'da sevgili dostlar ilk kez G P S sıkıştırması oldu. Elektronik harp uygulanıyor. Arkada elektronik harp uygulanan yerler kırmızıyla işaretli haritayı görüyorsunuz. Ben size bunun benzeri haritaları daha önce yayınlamıştım. Türkiye, Akdeniz, Doğu Akdeniz, İsrail, işte İstanbul, Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, buralarda da biz de bolca bu adımları atıyoruz. Şimdi Tayvan'da ilk kez elektronik harp sıkıştırması uygulanıyor. Bu elektronik harp sıkıştırmasını Çin mi uyguluyor? Çin savaş gemileri mi uyguluyor? Çin istihbarat gemileri mi uyguluyor? Yoksa Tayvan Çin'e karşı mı uyguluyor? Önümüzdeki günlerde belli olacaktır ama Tayvan'da büyük gerilim, büyük şok. üç gündür aralıksız şekilde bu elektronik harp G P S baskılaması uygulanıyor. Hani ne oluyor böyle olunca? Yani radarlar sağlam çalışmıyor, işte o bölgede G P S sağlam çalışmıyor. Birçok tedbir, kim kime karşı tedbir alıyor? Amerika, Tayvan, karşıda Çin. Rusya ile devam ediyorum. Bu nasıl iş diyeceğiniz bir haber. Rusya-Ukrayna savaşı bir yıldan fazladır sürüyor. E, bu savaş sürüyor ama Rusya'da zenginlerin parası çok daha yükseldi. yüz elli iki milyar dolar Zenginleştiler. Allah. Nasıl? Daha çok petrol, daha çok gaz, daha çok maden satışından para kazandı Rusya. E bunlar savaş mavaş. Arkadaşlar, sevgili dostlar, savaş devam ediyor ama ticaret de devam ediyor. Rusya'dan Ukrayna'ya petrol, gaz, işte değerli mücevherler, madenler, ihtiyaçlar, gıda malzemeleri, her şey ticaret devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Ukrayna bile Avrupa'ya satışa, tarım maddelerinin satışına devam ediyor. Hatta ki hatta Macaristan, Bulgaristan, Polonya falan işte buralar Ukrayna'ya ambargo koyacak. Bize daha fazla tarım malzemesi gönderme diye, tarım gıda ürünleri gönderme diye. Çünkü kendi ürettikleri değerleri düşüyor. Rusya daha çok para kazanmaya devam ediyor. Amerika, Rusya, İngiltere, yamyam Avrupa. Kapalı kapılar ardında el sıkışıyorlar. Olan masuma ve mazlum oluyor. İngiliz The Economist dergisinin kapağı arkada görüyorsunuz. Melek, şeytan, yapay zeka. Küreselcilerin dergisi İngiliz The Economist'in kapağı aynen böyle yayınlandı sevgili dostlar. Hadi bakalım diyelim, şeytanın uşakları küreselci kafa yeni planını, yeni projesini bu şekilde duyurmuş mu oluyor? Hazırlıklar son sürat devam ediyor. Dünyayı yapay zekayla bir kaosa sürüklemek, dünyayı yapay zekayla yönetmek. Küreselcilerin yeni planı mı? Allah bu şeytanların şerlerinden dünyadaki tüm masumları ve mazlumları, aziz ve necip milletimizi, Türkiye'mizi, Azerbaycan'ımızı, dost ve kardeş ülkeleri korusun. Amin. Amerika, Ermenistan değişik bir haber, ilginç bir haber. Amerika Ermenistan'ı sattı. Karabağ'da soykırım yok dedi. Öh. Wow. Ermenilerin, Ermeni diasporasının, hani Avrupa'daki, Fransa'daki, işte Amerika'daki, Kanada'daki, İngiltere'deki Ermeni diasporasının en büyük bağırışı, çağrışı buydu. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, bizi asıyorlar, kesiyorlar, bizi soyumuzu tüketecekler falan filan. Amerikan Büyükelçisi, Amerika'nın Ermenistan Büyükelçisi öyle bir şey yok dedi. Azerbaycan Karabağ'da herhangi bir Ermenilere karşı bir girişim yapmıyor dedi. Ermenistan'ın surat vah. Esasen Ermeni diasporasının surat vah aşağıda çakıldı. Johnny'ler diyarı esasen Ermenistan bir şeyler pişiriyor Ermenistan üzerinde. Kafkasya'ya daha çok girmek istiyor. Kafkasya'ya girmek için de Türklere şirin gözükmesi lazım. Amerika'nın, İngiltere'nin, Avrupa'nın. Onun için Ermeni diasporasının ya çok konuşmayın, sizinle çok işim yok. Ben Kafkasya'ya girmem gerekiyor. Türklere daha da yakınlaşmam gerekiyor. Rusya'ya karşı farklı bir adım atmam gerekiyor Kafkasya'da. Bunun olayları. Johnny'ler yemeyiz. Johnny ama sana yedirecek. Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber devam. Amerikan Büyükelçisi'nin Ermenistan'a yaptığı bu Karabağ'da soykırım moykırım yoktur açıklamasının ardından benzer bir açıklamada Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan geldi. Nikol Paşa yaptığı açıklamada adeta diasporadaki Ermenilere şok etti. Bu soykırım lafını mafını Türklere karşı çok kullanmayın, Türkiye Azerbaycan'a karşı çok kullanmayın minvalinde bir açıklamada bulundu Paşinyan. Çünkü Türkiye ile normalleşmek istiyoruz, Azerbaycan'la barış antlaşması imzalamak istiyoruz. Siz bunu dillendirdikçe Türkler bize daha fazla önümüze dikiliyor, işimiz daha da zorlaşıyor dedi Ermenistan Başbakanı Paşinyan. Aferin la Paşi, aferin.
Paşinyan görevini iyi yapıyor. Yakın zamanda Zengezur. Bekleyin dostlar. Devam. G P S dedik, gözetleme dedik, elektronik harp baskılama dedik. Bunun bir benzerini de bizim burnumuzun dibindeki yarım etek sirtakilerde yapmaya çalışıyor Yunan basını. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Yunan basını diyor ki çitin arkasındaki Yunanistan Türkiye'ye karşı farklı farklı projeleri hayata geçiriyor. Hmm. Ne ola ki bu projeler? İlk olarak proje biliyorsunuz Meriç Nehri boyunca Türkiye-Yunanistan sınırı boyunca Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı örmeye başladı. Tabi daha bitirmedi, daha küçük bir yer ördü. Çelik zırhlı duvar. Yunan diyor ki bu duvarı tank aşamaz, tank bile yıkamaz, öyle güçlü duvar yapıyoruz, öyle yüksek duvar yapıyoruz. Türkiye'nin eğittiği, Türkiye'nin özel olarak yetiştirdiği ajan mülteciler bu sınırları geçip Yunanistan'a giremez diyor Yunan basını. <laughs> Kafaya bak. Ajan mülteciler. Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı bunları özel olarak yetiştirdikleri varmış. E ya olabilir canım. İstihbarat savaşları bu. Sanki sen yetiştirmiyor musun? Sanki senin bizim içimize soktuğun ajanlar yok mu? Kimin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Sirtaki. Şimdi Yunan basını diyor ki bu özel bir noktaya kuracağımız, hani bu çelik zırhlı duvarların ardından Yunanistan yeni bir tedbir alıyor. Tedbir aldığı yer arkada ekranda zaten gösteriyorlar. Yunan bir tane asker oturmuş. Karşıda bilgisayarın ekranları. Bilgisayarın ekranı şöyle yakından baktığımızda böyle bir zoomlayayım arkadan. Neresi mi orası? on iki adalar. Rodos işte o bölgelerin olduğu yer. Adalar Denizi, Ege Denizi'nde Yunan'ın benim benim diye zıplayıp durduğu ama esasen oralar mavi vatan, Türk denizi olan yerler. Yunanistan şimdi burayı korumaya almaya çalışıyor. Burası için keşif, gözlem, istihbarat ve elektronik harp sistemleri yerleştiriyor Rodos'a ve diğer adalara. Yunan Türkiye'yi durdurmaya çalışıyor. Bu yerleştirdiği sistemler hem kara hem denizdeki unsurları etkileyecek. Türk unsurlarını hem de havadan gelen Türk unsurlarını etkilemeye çalışacak. İHA'ları, SİHA'ları durdurmaya çalışıyor Yunanistan. Vay ponçik Yunan vay. Türk bayraktarlarını kör etme vakti geldi diyor Yunan basını. He? Na kör edersin. Ay, ses çok yankılandı, pardon. <laughs> Evet Yunan, nah kör edersin. Biz senin topunu zaten kör ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz. Yunanistan on iki adalar bu bölgeleri korumaya alıyor. Esasen Yunan bir anda durduk. Nere burası oldu? Hani sadece o bölge niye? Bu bölge sevgili dostlar esasen çok zengin gaz yataklarına sahip, hidrokarbon yataklarına sahip. Bunu geçtiğimiz günlerde emekli amiralimiz Cihat Yaycı Paşa'mız açıklamıştı. Bu bölgede hani on iki adalar Rodos bu bölgede bulunan hidrokarbon yatakları, gaz yatakları Türkiye'nin yedi yüz sekiz yüz yıllık ihtiyacını tamamen karşılayabilir düzeydedir dedi.
yedi yüz sekiz yüz yıllık ihtiyaç. Cihat Yaycı Paşa'mız bu konuda ihtisas sahibi bir adam. Hani boş konuşma yok. Yunan belli ki Cihat Yaycı Paşa'mızı yakından takip ediyor ve Cihat Yaycı Paşa'mızın açıklamasının hemen ardından bu koruma tedbirlerini hayata geçiriyor Yunanistan. Bu bölgeyi, on iki adalar Rodos bölgesini, bu deniz civarını korumaya almaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki Türk savaş gemileri, Türk sismik araştırma gemileri bu bölgede çalışmalarına başlayacağız. Türk sondaj gemileri oraya gelip har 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 deşmeye başlayacağız. Türk'ün olan zenginliklerini denizlerimizden, karalardan çıkarıp Türk milletine vereceğiz ve dahi veriyoruz Allah'ın izniyle. Yunan, istediğin kadar korumaya al. Yunan, bağıra bağıra seni Olimpus'un tepesine kadar dürte dürte kovalayacak Yunan. Böyle boş yere para atma. Seni ve ağ babalarını cortlatmadan bize rahat yok. Cort cort cortlatacak. Adalarımız, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımız alıncaya kadar bize rahat yok. Türkiye yerli ve milli üretmeye devam ediyor. Burnumuzun dibindeki Zirtakiler. Yunanistan. Yunanistansa dışarıdan savaş unsurları almaya devam ediyor ve Yunanistan'a Fransa'dan satın aldığı sahibinden az kullanılmış ikinci el Rafale savaş jetleri gelmeye devam ediyor. İki adet Rafale savaş jeti daha Yunan Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. Ne diyek? Etsinler. Onlara çakı çakmak çakacağımız vakit de geliyor. Sirtaki uçmayı öğrendiyse ona geri çakılmayı da öğretecek canım. Yunanistan Fransa'dan para verip oradan buradan borç para bulup gidip Fransa'ya yedirip Rafale savaş jetleri parça pinçik ala dursun. bir bir, iki iki Rafale savaş jetleri ala dursun. Ama biz yerli ve milli imkanlarla tamamen ama tamamen Türk mühendislerinin eseri gök vatanla buluşacak eserleri hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bu bağlamda mükemmel bir haber. Hürjetimiz gök vatanda buluştu. Elhamdülillah. Arkada hareketli cif resimlerini ve fotoğrafı görüyorsunuz. Beklenen an, özlenen an, Türkiye'nin ilk yerli ve milli süpersonik savaş jetimiz, eğitim uçağımız, Hürjetimiz gök vatana ne güzel havalandı. Ses, sesi, sesi sağlam duyun. Açın mikrofonun sesini. Açın canım. Bu ses Türk'ün jet sesi. Bu ses düşmanı titreten ses. Bu ses güven. Bu ses huzur. Bu ses geleceğimiz. Vecihi Hürkuş'un ruhu şad olsun. Bizler durdurak bilmeden üretmeye, çalışmaya devam ediyoruz. Peki bu Hürjet'imizin kısaca özellikleri neler? Nedir? Bilal Feyza lisanıyla özetle şu sevgili dostlar. Hürjet dediğim gibi hem bir eğitim uçağı hem de hafif taarruz uçağı. Hafif. Bu zirtakileri hiç acıtmadan hafif hafif cıslatacak. Acımıcık palikarya hiç hissetmeyeceğim bile. Bu hafifinden cırtlatacak. Ama milli muharip uçağımız T F X'imiz geldiğinde vallahi karışmayız. O ağır ağır. <laughs> Babaları çakacak. Babalara geleceksin yavrum, babalara. Türk baban gelecek. Hafif taarruz uçağımız Hürjet'imiz sevgili dostlar bir nokta dört Mach hızında uçabiliyor. O da yaklaşık bin altı yüz kilometre hız yapıyor. Gökvatan'da on yedi kilometre yukarıya kadar çıkabiliyor. Vay babam vay, kırk beş bin feet. Mükemmel. Tek jet motorla çalışıyor. Tek jet motor olduğuna bakmayın. iki bin iki yüz yirmi iki kilometre menzili var. Abo. Hani böyle Atina'ya gidip gidip gelecek. Gidip gidip gelecek. Tek depoyla Atina'ya artık üç tur dört tur çakıp çakıp geri gelecek. Ama ki ne çakacak. Hani Atina diyorum, Atina'ya bir şey yapmayız da adalarımızı alıncaya kadar oralarda Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Yunan'a, Cücük Kıbrıs Rumlarına rahat yüzü yok. Yunan'a böyle küçük bir yer bırakırık yeter. Mora'yı unutmadık. Yunan'ın bize Mora'da yaptığını unutmadık. Hainliğini unutmadık. Türkiye karşı yaptığı soykırımları unutmadık. Mora, Mora. Geçmişten bugüne hayatını kaybeden tüm milletimize Allah rahmet eylesin. Bu uğurda ruhunu teslim edenlere Allah gani gani rahmet eylesin. Bizler bir şehit olur bin doğarız ama ve lakin yolumuzdan dönmeyiz. Hürjetimiz en güzel özelliklerden biri daha. Yaklaşık olarak bakın bu önemli, çok önemli. Olmaz. Yük kapasitesi. Ev, abo. iki bin yedi yüz kilo kanatlarına dolduracağın yükle beraber iki bin yedi yüz kilo yük kapasitesi var. Vay babam vay. La bu ne götürecek, ne çakacak, neler uçuracak. Vallahi neler çakacak neler. Gökdoğan, Bozdoğan, Teber, Som, minyatür bombalar, daha neler neler. Boy boy. Aha böyle canı çekene bir boy, bir büyük boy daha, bir büyük büyük boy daha. Canı ne çektiyse boy boy. Bizim kovboy Hürjetimiz, çakacak kovboy Hürjetimiz hazır evelallah. Kaç Palikarya, kaç Taşnak, kaç Pers, kaçın ulan, kaçın zalimler. Johnny'si Moskov'u, Çançin Çon'u, sinsi bacak İngiliz'i, yamyam Avrupa'sı. Kaçın, kaçın. Türkler yara yara yardırmaya geliyor. Geliyoruz evelallah. Ve Hürjet'in çok çok önemli özelliğinden biri daha. Hürjet T C G Anadolu ikilisi. Ortalığı yarım yarım yaracak. Nasıl? Hürjet'imiz sevgili dostlar T C G Anadolu'ya iniş ve kalkış yapabilecek. Vay yavrimular vay. Bekleyin. Öyle bir geliyoruz ki pırrrr etekler havada. Ha şu notu da paylaşayım. Şimdi bu hareketli cif resimlerinde görüyorsunuz. Hürjet'imiz tekerleri açık vaziyette uçuyor. Hani şunu soranlar olabilir. Ya Bilal Feyza niye Hürjet tekerleri açık uçuyor diye soranlar olabilir. Sıkıntı yok. Sevgili dostlar, her uçak ilk uçuşunda tekerleri açık uçar, güvenlik konsepti gereği. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı zirtakilerde. Türkler bizi nasıl gömçürtecek onun sıkıntısı Yunan'da. La pişt, Yunan analizci dayı. Bak Hürjet hazır. Haydi bakalım patlat bir analiz.
Azerbaycan basını, Ermeni basını, Rus basını, çok ilginç bir haber sevgili dostlar. Ermenistan tamamen Türkiye'nin kontrolüne giriyor. Hop mı? Bir dakika. Nasıl olur? Aynen haber şu. Laçin koridorunda bulunan Rus barış gücü askerleri Laçin'i komple terk etmeye başladı. Geri çekiliyorlar. Bu bölge komple Azerbaycan kahraman Türk ordusuna bırakılıyor. Hali hazırda dün sizlere anlatmıştım. Azerbaycan ordusu Laçin'in girişine çıkışına, Hankendi'nin girişine çıkışına karakol kurmuştu. Ruslar karşıdan Moskov ayısı böyle baka kalmıştı. Şimdiki şimdi Ruslar geri çekilmeye başladı. Bu büyük bir harekatın başlangıcının işareti. Hankendi'de bulunan ayrılıkçı daşnak kafalılar temizlenecek. Ha, et diye süt diye dokunmayan orada bulunan Ermenilere sözümüz yok. Ama ve lakin böyle gırım gırım gırınan, kaşım kaşım kaşınan daşnak komitacılar var. Onlara gereği yapılacak. Hankendi'den sonra sıra Zengezur'da. Ama ve lakin Ermenistan iç muhalefeti, Ermenistan basınından öyle bir haber geliyor ki aynen şu. Ermenistan Cumhuriyet Partisi Başkanı yaptığı açıklamada benim görüşüm odur ki gizli olaraktan Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev aralarında antlaştılar. Bu gizli antlaşma gereği Ermenistan şu adımları tek tek atmaya başlıyor. Ne mi? Ermenistan Karabağ'ın Azerbaycan'ın bir parçası olduğunu tamamen kabul edecek. Zaten bu bağlamda da Paşinyan'ın açıklamaları var. Ermenistan-Azerbaycan sınırında bulunan tüm kritik stratejik yükseklikler, tepeler Azerbaycan ordusu kontrolüne bırakılacak. Ermeni askerleri aşağıda olacak. E, can güvenliği. Laçin başta olmak üzere o bölgede bulunan tüm yerleşim bölgeleri Azerbaycan'a teslim edilecek ve Ermenistan oradan sesini soluğunu kesip gerisin geriye çıkacak. Rus barış güçleri Laçin bölgesinde hiçbir yerde olmayacak, oradan çıkacaklar. Zaten haberin başında söyledim. Ve ki ve beşinci madde aynen şunu söylüyor. Ermenistan Cumhuriyet Partisi Başkanı. Ermenistan tamamen Türkiye'nin kontrolüne giriyor. E peki bu nasıl olacak? Nasıl Ermenistan tamamen Türkiye'nin kontrolüne girecek? Hani orada ticari açıdan sevgili dostlar, Ermenistan ve Türkiye sınır kapıları açılacak. Dün sizlere anlatmıştım. Ermenistan alel acele sınır kapısına yeni gümrük kapılar inşa etmeye başladı. Bu esasen şunun bir göstergesi. Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan antlaşma sağlandı. Paşinyan Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın dediğine geldi. Bizim dediklerimizi gizli gizli yavaş yavaş yapmaya başladı. Ne Rusya ne de İran kendi iç meselelerinde ve Rusya'nın özellikle Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaş, tabi Amerika, İngiltere, Avrupa'ya karşı yürüttüğü bu savaşta artık Ermenistan'da çok da ilgilenemeyeceği Ermenistan bölgesini, orayı Türklere bıraktı. Artık ben karışmıyorum ey Ermeniler, Türklerle aranızda sorunu çözün demeye getirdiği iddia ediliyor.
Aha da bu Ermenistan iç muhalefetinin lideri. Ve şöyle devam ediyor Ermenistan Cumhuriyet Partisi Başkanı, eğer ki Nikol Paşinyan başta kalmaya devam ederse Ermenistan Türkiye'nin koca bir hipermarketi olacak. O hipermarket? <laughs> Evet, ticaret. Ermenistan'da üretim çok çok düşük. Ermenistan ihtiyaçlarının önemli bir oranında Türkiye'den gideriyor ve Azerbaycan'dan gideriyor. Hani biraz Rusya'dan, biraz Gürcistan'dan, biraz İran'dan alıyor ama en kritik, çok önemli oranda Türkiye'den kaliteli mallar alıyor Ermenistan. Çünkü Türkiye'de üretim hem kaliteli hem de uygun fiyata geliyor Ermenistan'a. Bakın, sınır kapıları kapalı olabilir ama ticari uçuşlar Türkiye ile Ermenistan arasında başlamıştı ve diğer taraftan Ermenistan farklı ülkeler üzerinden Türk mallarını Ermenistan'a sokuyordu. Gürcistan üzerinden sokuyordu, İran üzerinden sokuyordu. Bunu yapıyordu. Şimdi Ermenistan koca bir Türk pazarı olacak. Türk ürünleri, Türk giyim, kuşam, gıda her tür alanda Türkiye Ermenistan'da ticareti arttıracak bu alanda. Paşinyan koltuğunu sağlam alacak. Paşinyan koltuktan gitmeli diyor Ermenistan iç muhalefeti. Eğer gitmezse Ermenistan'ı kaybedeceğiz. Tamamen Türkiye'nin ekonomik olarak, ticari olarak kontrolüne girecek ve Türkler çok çok istediği gibi bizim üzerimizde hareket edecek. Vallahi ben demiyorum, Ermenistan iç muhalefeti diyor. E güzel diyor. Ayrıca Ermeni ve Rus basınında şu da ilginç bir haber olaraktan gündeme geldi. Ermenistan ordusu lağvedilsin, Ermenistan'ı korumaya Türk ordusu ve Azerbaycan Türk ordusu Ermenistan'ı korumaya alsın diyorlar. <laughs> E bu da çok dikkat çekici, ilginç. Ermenileri biz koruyalım tarihte olduğu gibi deniyor. Rus basınında, Ermeni basınında böyle bu tür iddialar da var. Hani ilerleyen zamanda neler olur, neler biter ama en son bir sağlam çakış olacak mı? Olacak gibi duruyor. O Zengezur bölgesi ya da Hankendi bölgesi bir temizlik gerekecek. Çünkü Ermenistan içindeki ayrılıkçı kafalara sağlam bir çakmadan rahatlamayacaklar. Onun da vakti yaklaşıyor. O olur, şu olur, bu olur. Aferin Nikol. Nikol Paşa, sen bize lazımsın. Devam. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar Paşa'mız ve MİT Başkanı Hakan Fidan Moskova'da, Rusya'da. Ne oluyor? Rusya'da başlayacak olan dörtlü zirve öncesi yapılacak olan görüşmeler ve heyetlerin bir araya gelmesi. Türkiye, Rusya, İran ve Suriye dörtlü görüşmeler Moskova'da başlıyor. Evet, güçlü ekip, ağır ekip Rusya'da. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Suriye'de ya Suriye Esad yönetimi, Şam yönetimi bizim dediğimiz şartlarda masaya oturur ya da on dört Mayıs'tan sonra hoppidi hoppidi yarım bıraktıklarımız devam edecektir. Ya seve seve ya sektöre sektöre.
Aga durmuyoruz, durmuyoruz, durduramıyorlar. Türkler teknolojide dünyada bir numara oluncaya kadar harıl harıl çalışmaya devam ediyor bu bağlamda. İHA'ların babası Selçuk Bayraktar şu müthiş görüntüyü paylaştı. Allah'ına kurban, ne mi? Dünyada ilk kez insansız hava aracı TİHA'mız, insansız savaş jeti Kızılelma kol uçuşu yaptı, hem de tam otonom olarak. Ha? Bir dakika, nasıl? Otonom, tam yapay zekalı kendi kendilerine uçuşu yaptılar. Hani kalkışı yaptılar, havada görev dağılımında bulundular. Kızılelma Akıncı'ya dedi ki, Akıncı sen şu tarafa git, ben bu tarafa gidiyorum. Ardından şurada buluşalım. Ardından sen aşağı ben yukarı. Tam otonom. Hani aşağıda operatör kontrolü olmadan yapay zekalar bir harp ortamında yapacak olan otomatik görev gücü, otomatik uçuşu simüle ettiler, gerçekleştirdiler. Elhamdülillah. Müthiş, özlenen, hayal edilen bir şeyi Türk mühendisleri hayata geçirdi. İHA'ların babası Selçuk Bayraktar ve ekibi bunu hayata geçirdi ve diğer diğer mühendislerimiz, TUSAŞ'ımız, Aselsan'ımız, Roketsan'ımız, özel ve devlet tüm firmalarımız bir hedef uğrunda bir ve beraber çalışmaya, üretmeye, ahan da böyle uçurmaya devam ediyoruz. Efsane görüntüler. Hele şuna bak şuna. Ne kadar da güzel gidiyorlar canım. Kızılelma'ya ya. Kızılelma uçuyor. Karşıdan kim çekiyor onu? Kim mi çekiyor? Akıncı. Kızılelma'daki efsane görüntülere bakın. Burnu böyle geliyor, böyle gidiyor. Arkadan üstten. Oh. Bunların üzerinde bulunacak olan mühimmatlarla beraber mamleler, mamceler, mamtıpalar, mamsıpalar, mamsirtakiler, mamdaşnaklar, daşnak uçuranlar. Daha neler neler. Kimleri uçuracak, kimleri? Hele kele şöyle bir düşünün sevgili dostlar, şöyle bir hayal edin. dört beş tane Kızılelma havalanmış. Sağında solunda yirmi tane otuz tane Akıncı havalanmış. Bir göreve doğru gidiyorlar. Bir hedef var. Hedef kutsal, hedef Kızılelma. Oraya doğru uçuş yapıyorlar. dört beş tane Kızılelma, insansız savaş jetinin koruduğu yirmi otuz tane Akıncı ağır bombardıman, adeta uçağı. Çakıp çakıp gelecekler. O görüntüler ne efsane olacak. Dünya harp tarihini yeniden yazıyoruz. Biz yazıyoruz, Türkler yazıyor. Elhamdülillah. Akıncımız, Aksungurumuz, Ankamız, T B ikimiz, T B üçümüz, Kızılelmamız, Anka üçümüz ve diğer diğer teknolojilerimiz. Büyüklü küçüklü her boydan, havada, karada, denizde ve dahi deniz altında ve hatta uzaydan geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Ne diyoruz? Bin siha ile akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin siha ile o gün dev bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.